Cumhuriyet döneminin açılan ilk liselerinden olan Denizli Lisesi tarihi boyunca gerek Denizli'nin gerekse Türkiye'nin önde gelen pek çok değerini yetiştirmiş olmanın gururunu yaşıyor. Okul yönetimi rehberlik öğretmeni Hüseyin Tekdemir'in girişimleriyle meslek fuarı olarak yeni bir atılım gerçekleştirdi. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen fuarda meslek sahibi olan eski mezunlarla mezun olacak koca mekteplilerin buluşması ve üniversite adaylarının meslek seçimi konusunda birebir bilgi edinmeleri amaçlanıyor.
Günümüzdeki meslek seçiminin önemi çok büyüktür. Biz burada öğrencilerimizi birebir meslek insanlarıyla tanıştırıp meslekler hakkında bilgi sahibi edinmelerini istemekteyiz. Denizli Lisesi 87 yıllık tarihiyle geçmişi olan bir okul, kültürü olan bir okul. Aynı zamanda çağırdığımız meslek insanlarının hepsi Denizli Lisesi mezunu olduğu için okul kültüründe öğrencilerimize tanıtmaktayız.
Üçüncüsünü gerçekleştirmiş olduğumuz meslek fuarında hem eski koca mektepli hem de yenileri bir arada kaynaştırmak bizim için büyük bir mutluluk. Onlar bizim gurur kaynağımız. Onları gördükçe bizler bir kat daha eğitimci olduğumuz için gururlanıyoruz ve iyi ki bu mesleği seçmişiz diyoruz.
Burada kendileri için ayrılan masalara yerleşen koca mektepliler arkalarındaki standlarda öğrencilik yıllarının fotoğraflarının önünde mezuniyete adım atacak olan öğrencilerle bir araya geldiler. Burada açıklamalarda bulunan koca mektepliler böyle bir buluşmanın kendileri için büyük bir sevinç kaynağı olduğunu dile getirerek Denizli Lisesi yönetimine teşekkür ettiler.
Çocukların bilinçlenmesi adına meslek fuarları her zaman faydalı bulduğum bir etkinlik ama bunu Türkiye'de ilk yapan ve üçüncü kez gerçekleştiren okulum olduğu için çok gururluyum.
Böyle şeyler keşke bizim zamanımızda da olsaydı. Keşke bize de yön verselerdi. Ufuklarının genişlediğine inanıyorum. Bu anlamda yardımcı olduğuma inanıyorum.
Ne yaparsam yapayım başarılı olamam diye çıkarsak yola zaten baştan kaybederiz. Bunu her birine tek tek söylemeye özen gösteriyorum. Çünkü ne olursa olsun vazgeçmeyen, çalışan, üreten kazanacak.
Ayrıca konuşan öğrencilerle, meslekleri icra eden kişilerle birebir diyalog halinde olmanın kendileri için çok önemli kazanımlar yarattığını vurguladılar.
Ülkemiz açısından da iyi bir meslek tanıtımı oldu. Çünkü sadece bizim okulda olan bir şey bu. Çok fazla mesleklerden, çok farklı mesleklerden gelenler var ve bizim için de son sınıf öğrenciler için de üniversite hakkında çok fazla bilgiler edindik.
Hissettiğim aslında buraya geldiğimde üniversitede öğrenebileceğimden ve başkalarının bana öğretebileceğinden çok mesleği asıl yaşayan kişilerin anlattığı hikayeler, anlattığı, verdiği tavsiyeler olsun daha fazla işime yaradı diye düşünüyorum şu an için. Hepsinden aynı şeyler aldık. Hani para önemli değil aslında. Aldığınız zevk, işinizi ne kadar sevdiğiniz önemli. Bize bunu öğretmeleri aslında daha iyi. Türkiye'de eğitim sistemi olarak bunu değil de para kazanmaya odaklı öğretmeye çalışıyorlar biraz daha.
Sabah saatlerinde başlayıp öğlen saat 12'ye kadar süren meslek fuarı sonrasında bahçede çekilen toplu fotoğrafın ardından Denizli Lisesi Müzesi'ne gidilerek tarih öğretmeni Emine Afyon'un rehberliğinde bir gezi düzenlendi. Bir dönem Denizli Lisesi'nin sıralarında eğitim hayatını sürdürüp bugünlere gelen Denizli Lisesi mezunları gelecek etkinliklerde tekrar bir araya gelmek dileğiyle bir kere daha meslek fuarında emeği geçen okul yöneticileri ve öğretmenlerine teşekkür ettiler.